Merhabalar. Ben bugün sizlere 25 yıl Türkiye'nin en köklü rehabilitasyon merkezlerinden birinde çalışmış bir hekim olarak nörolojik rehabilitasyondan bahsetmek istiyorum. Nörolojik rehabilitasyon, inme geçirmiş felçli hastalarımıza, trafik kazasına bağlı omurilik felci geçirmiş hastalarımıza, halk arasında MS olarak bilinen multiple sklerozlu hastalarımıza, Parkinsonlu hastalarımıza ve doğumdan itibaren meningomiyelosel sekeli, spina bifida veya serebral palsi nedeniyle güçsüzlük gelişmiş hastalarımıza uygulanabilmektedir. Bu hastalarımızda nörolojik rehabilitasyon ile kas güçlendirilmesi, denge bozukluğunun düzeltilmesi, el becerilerinde gelişme ve hastaların yürüyebilmesinde oldukça önemli gelişmeler elde edebilmekteyiz. Bu hastalarımızda rehabilitasyon her aşamasında yanınızdayız. Hastalarımızı ayaktan rehabilitasyonu alabildiğimiz gibi yürüyemeyen ve transferi zor olan hastalarımızı yatarak da tedavi edebiliyoruz. Tüm hastalarımıza ağrısız ve kaliteli bir yaşam diliyorum.